Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda pantolon fermuarı nasıl çalışılır? Ee, onu size göstermek istedim. Arkadaşlar, bir pantolon dikimini kesinlikle pensleri varsa pensleri, cepleri varsa öncelikle cepleri, ondan sonra da fermuar takımıyla devam edin. Yani pantolon bittikten sonra fermuar takımı çok zor. E, pantolon dikimine öncelikle varsa pensleri, kırmaları, e, varsa cepleri ve ön e, pantolon fermuarı takımıyla başlıyorsunuz. E, şimdi bakın arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Fermuarımızı yerleştireceğim. Yarım ayakla takarsanız daha rahat takarsınız fermuar ayağıyla. Arkadaşlar, patlet çıtından geriye doğru, aşağıda da gene verdiğiniz dikiş payından geriye doğru katlıyorsunuz. Bir çıma dikişiyle takıma başlıyorsunuz. Mümkün olduğu kadar seçtiğiniz fermuarın boyu patlet boyunuza uygun olmalı. Çıma dikişiyle tutturdum. Ben özellikle videoda daha net çıkması için e, renkli kullanmak istedim. Evet, arkasını çeviriyoruz. Çıt atıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar çıtımı attım. Bakın bu kulakçığı geriye doğru çevirdim. Bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Kesinlikle fermuar takacağınız yerleri, patlet alanlarını tel alıyorsunuz. Arkadaşlar çıma dikişiyle fermuarımı taktım. Uç kısmına çıtımı attım. Çıtımı attım. Çevirdim. Parçam hazır. Şimdi diğer parçamın üzerine bakın, herhangi bir yeri dikilmemiş bu pantolonun. Bakın yerleştirdim. Patlet çıtım. Patlet çıtımdan özellikle ön ortası tarafına doğru, yani A hattı tarafına doğru bir santimetre kadar geçirerek takacağım. Şu. Bakın yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştirdim. Pantolonumun yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştirdim. Buradaki çıtı ortalama bir santim fermuar dikişim geçecek şekilde şu yerleştirdim.
Alt kısmını, A hatlarını bir getirerek yerleştirdim. İğnemi batırdım. Demirin üzerinden döndürdüm. Bakın geldim. Karşı tarafa geçtim. İlk diktiğim dikişi bir ilmek geçiriyorum. Geçirdim. Tekrar döndürdüm. A hattımı dikmeye devam ediyorum. Verdiğim dikiş payına diktim. Diğer tarafa arka paçalar geleceği için, iç boylar geleceği için bir miktar açıklık bırakarak dikişimi tamamladım. Hemen şöyle göstereyim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şu. Üzerine sıfır numara zımpara kağıdından hazırladığınız bir e, patlet dikişi kalıbından yardım alarak e, buraya yerleştirerek etrafından dikip spor dikişinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda size şu şekilde göstereyim. Çıkan sonuca inşallah bakın. Demirin hemen altından başlatıyorum. Burada dönüşlerinizi yaparken demire dikkat edin. Evet. Bahsettiğim patlet kalıbını kullandığınızda dikişlerinizin çok daha düzgün çıktığını göreceksiniz. Evet. Arkasına patletini de takalım. Biliyorsunuz pantolon fermuarlarında patlet kullanıyoruz. Bu arada overlocklarını e, dikimi yapmadan evvel çekebilirsiniz arkadaşlar. Patletini ben hazırlamıştım. Patletini daha evvel hazırlamıştım. Şu şekilde yerleştiriyorum. Fermuarımı kapatacak.
Şu. Arkadaşlar bakın. Şu. Diğer tarafını da buraya tutturuyorum. Açtığımda altında patletim. Peki. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.